Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Temmuz ayındaki diplomasi trafiği yoğun geçti. Erdoğan sadece bu ay yirmiden fazla devlet ve hükümet başkanıyla görüştü. O görüşmelerde gündemde ikili ilişkilerle bölgesel ve küresel gelişmeler vardı.
Sayın Cumhurbaşkanları.
Erdoğan Temmuz ayındaki ilk yurtdışı ziyaretini Litvanya'ya yaptı. Vilnius'ta düzenlenen NATO zirvesine katıldı. Zirvede A B D Başkanı Joe Biden, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Almanya Şansölyesi Olaf Scholz, İngiltere Başbakanı Rishi Sunak, İtalya Başbakanı Giorgia Meloni, İspanya Başbakanı Pedro Sánchez, Hollanda Başbakanı Mark Rutte, Yunanistan Başbakanı Mitsotakis, Kanada Başbakanı Trudeau ve Arnavutluk Başbakanı Edi Rama ile bir araya geldi. Erdoğan, Litvanya'da Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel ve Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı von der Leyen'i kabul etti. Ayrıca İsveç Başbakanı Kristersson ve NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg'le üçlü bir görüşme gerçekleştirdi. İsveç'in NATO'ya üyelik başvurusunun ele alındığı görüşme neticesinde Türkiye'nin talepleri karşılandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan Temmuz'da üç ülkeyi kapsayan Körfez turuna da çıktı. Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman'la Cidde'de, Katar Emiri Şeyh Temim'le Doha'da, Birleşik Arap Emirlikleri Devlet Başkanı El Nahyan'la Abu Dhabi'de görüştü. O ziyaretlerde milyarlarca dolarlık anlaşmalar imzalandı. Körfez turunun ardından Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne geçen Erdoğan, mevkidaşı Ersin Tatar'la Lefkoşa'da bir araya geldi. Erdoğan, Türkiye'de de diplomasi trafiğini sürdürdü. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski, Cezayir Cumhurbaşkanı Abdülmecit Tebbun ve Kore Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Park Jin'i İstanbul'da, Ürdün Başbakan Yardımcısı Ayman Safadi ve Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi'yi Ankara'da misafir etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, İsrail ile Filistin arasındaki ihtilafın çözümü ve bunun için de öncelikle Filistin'de birliğin sağlanması için devreye girdi. Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas'la Hamas Siyasi Büro Başkanı İsmail Hanini ile Beştepe'de bir araya geldi. Erdoğan, Temmuz ayında Sırbistan, Çekya, Liberya ve Sri Lanka Cumhurbaşkanlarının yanı sıra Japonya ve Irak Başbakanlarıyla da telefonla görüştü.